O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Belirsizliğe yelken açardı iri ela gözler zamanla. Öylesine derince bakmasalardı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp, göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından. Gerçekten boynunu bükmeseydi papatyalar. İhanetinden de onlar payını almasaydı eğer. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da. Ya canım ellerini tutmak isterse? Evet sevgili. Kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer.